Pardon. Ve az daha bir kaza oluyordu zaten. Burada kaza oldu. Ve kaza oldu. Gördüğünüz gibi motosiklet çarptı. Ya bu şehirde yaşamak çok zor gerçekten. Kaza olmaması mucize. Allah'tan herhangi bir şey olmadı. Ama trafik durmuyor. Durmayacak da eminim. Çünkü bütün otobüslerin tamamı, her tarafı kırık, dökük. Görüyorsunuz otobüsü. İnsanlar o kadar zor şartlarda burada seyahat ediyorlar ki otobüsler tamamen tıka basa dolu ve üstlerinde seyahat ediyorlar. Sayın seyirciler. Gerçekten bu şehirde yaşamak çok zor.